Çalçene Gündem kanalına hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar. Galatasaray Trendyol Süper Lig'in 6. haftasında 22 Eylül Pazartesi günü Tümosan Konyaspor'u ağırlayacak. Hazırlıklar sürüyor ama tabii ağır Frankfurt yenilgisinin ardından taraftarının önünde sahaya çıkacak. Takımda moraller pek iyi değil gibi. Osimhen'in son durumu ne olacak? Eleştirilerin odağındaki isimler Icardi, Leroy Sané. Yazılı ve görsel basında neler konuşuluyor? Hadi bir de birlikte bakalım.
Bakalım tabii, şimdi başlangıç noktası kaçınılmaz olarak o Frankfurt maçı. Yani 5-1'lik skor, ağır, sadece skor değil takımın üzerinde ciddi bir psikolojik baskı oluşturdu bu.
Evet, o hissediliyor zaten. Özellikle neydi? Hatalar, duran toplar mıydı yine?
Aynen öyle. Duran top zaafları yine başroldeydi. Bir de tabii Frankfurt'un o meşhur presi, Gegenpressing dedikleri şeye, takım biraz hazırlıksız yakalandı sanki.
Buradan çıkarılacak dersler çok acil o zaman.
Kesinlikle. Çok acil ve çok hayati. Çünkü bu hatalar tekrarlanırsa sıkıntı büyür.
Bu durum tabii hemen gözleri teknik direktöre Okan Buruk'a çevirdi. Maç yönetimi, oyuncu değişiklikleri, eleştiriler var.
Var var. Maç içindeki hamleler sorgulanıyor doğal olarak. Şimdi bütün odak pazartesi akşamı Rams Park'taki Konyaspor maçı.
İşte o maç çok kritik. Taraftarın önündesin, ağır bir yenilgiden çıkmışsın. Alınacak sonuç sence o kara bulutları dağıtır mı?
Ya dağıtmalı. Yani beklenti bu yönde. Taraftar sadece galibiyet değil, sağlam bir reaksiyon görmek istiyor. Ama işte kadrodaki belirsizlikler işi zorlaştırıyor biraz.
En başta şu Victor Osimhen meselesi var. Sakatlığı sürüyor anladığım kadarıyla.
Evet, Frankfurt'ta yoktu, Konyaspor'a karşı da kesinlikle ilk 11'de olmayacak. Risk edilmeyecek gibi duruyor. Hedef Liverpool maçı diyorlar 30 Eylül'deki.
Bir de üstüne Nijerya'dan gelen milli takımdan kaçtı yorumları var. Oyuncunun moralini bozmuş bu durum diyorlar. Doğru mu?
Çok bozmuş. Yani o haberlerde eklenince durum iyice can sıkıcı hale gelmiş oyuncu için. Tabii bu da performansını etkileyebilir.
Peki ya Mauro Icardi? O ne olacak? Haftalardır tam hazır değil, 11'e giremiyor.
İşte Konyaspor maçı onun için bir dönüm noktası olabilir. Yani beklentiler Icardi'nin bu maçta santrfor'da ileri uçta başlayacağı yönünde.
Ha, iyi bari. Ama diğer tarafta da Leroy Sané var. Frankfurt'ta çok etkisizdi, çok eleştirildi.
Evet, Sané eleştiri oklarının hedefinde şu an. Onun Konyaspor maçında kulübeye çekilmesi bayağı kuvvetli bir ihtimal. Takıma tam uyum sağlayamadığı yorumları da var.
O zaman bayağı bir rotasyon göreceğiz gibi. Sané yedek, Barış Alper Yılmaz kenara, Icardi de ileri uca.
Aynen öyle. O plan konuşuluyor. Savunmada da değişiklikler bekleniyor. Davinson Sanchez asıl yeri olan sağ stopere geçebilir.
Abdülkerim ne olacak?
Abdülkerim Bardakçı da 11'e döner büyük ihtimalle. Sağ bekte de Wilfried Singo'yu görebiliriz. Bu durumda Roland Sallai yedek kalır.
Hatta sol bekte bile bir değişiklik olabilir mi? Eren Elmalı yerine Jacobs falan.
O da konuşuluyor, evet. Jacob sürprizi gelebilir. Ama asıl mesele sadece isimler değil tabii. Bu değişiklikler takımın genel dengesini nasıl etkileyecek?
İşte o önemli. Bir de şey vardı, dikkatimi çekti. Sané, Yunus, Sara. Üç solak oyuncu aynı anda sahada olunca taktiksel sıkıntı oluyormuş.
Tam olarak öyle. Bu üç isim aynı anda sahada olunca oyun ister istemez sol kanada yığılıyor. Bu da Galatasaray'ın hücumlarını biraz tek düze yapıyor, tahmin edilebilir hale getiriyor.
Rakip savunmaların işini kolaylaştırıyor yani.
Aynen öyle. Okan Hoca'nın istediği o hızlı yön değişiklikleri zorlaşıyor, top kayıpları artıyor, tempo düşüyor. İlkay Gündoğan'ın o müthiş vizyonu bile bu yapısal sorunu tek başına çözemiyor bazen.
Anladım. Peki bir yandan da transfer söylentileri var. Barış Alper Yılmaz ve Yunus Akgün. Konyaspor maçında scoutlar izleyecekmiş galiba.
Evet, o haberler doğru. İspanyol ve İngiliz kulüplerinden scoutlar Rams Park'ta olacakmış. La Liga ve Premier Lig ilgisi var bu iki genç oyuncuya. Kış döneminde teklif gelebilir.
Onlar için de önemli bir vitrin maçı yani.
Kesinlikle. Peki rakip Konyaspor, onlar ne durumda? Teknik direktörleri Recep Uçar'la bir sistem değişikliğine gitmişler sanırım.
Evet, üçlü savunma deniyorlar artık. Bu da Galatasaray için farklı bir taktiksel mücadele demek. Dikkat etmek lazım. Kimlere dikkat etmek lazım Konyaspor'da? Kaleci Deniz Ertaş genç ve yetenekli diyorlar. Savunma hattı, orta saha, hücumda kimler var tehlikeli?
Hücumda Pardi var, Endova var, artı Umut Nayır var. Bu isimler kontrataklarda etkili olabilir. Konyaspor genel olarak hızlı hücuma çıkmayı seven bir takım.
Yani top kayıplarına dikkat.
Kesinlikle. Galatasaray topu kaptırdığı anlarda çok dikkatli olmalı, savunma yerleşimini hemen yapmalı. Yoksa sıkıntı yaşayabilirler.
Genel tabloya bakınca Galatasaray'ın üzerinde hem ligde hem Avrupa'da bir istikrar yakalama baskısı var, değil mi? O kadar harcama yapıldığı beklentiler yüksek.
Çok yüksek. Özellikle Avrupa başarısı beklentisi büyük. Bu yüzden Frankfurt sonrası verilecek reaksiyon çok daha önemli hale geliyor. Takımın bir an önce toparlanması lazım.
Peki sence bu beklenen rotasyon, bu köklü değişiklikler takımın kimliğini tazeleyip o Frankfurt travmasını unutturur mu? Yoksa Avrupa'daki sorunlar lige de taşınır mı?
İşte bu zor soru. Milyon dolarlık soru bu aslında. Rotasyon kağıt üzerinde iyi görünebilir ama sahadaki uyum, oyuncuların mental olarak toparlanması, bunlar belirleyici olacak.
Konyaspor'da kolay lokma değil diyorsun.
Değil tabii. Dirençli bir takım. Ama Galatasaray kendi evinde taraftarının önünde bir cevap vermek zorunda. Bu maç bir çıkış maçı olmalı.
O zaman dinleyicilerimize de bir soru bırakalım.
Bu kadar bireysel formsuzluk, taktiksel uyum sorunları varken tek bir maçtaki rotasyon ve olası bir galibiyet daha derin sorunları çözmeye yeter mi yoksa geçici bir pansuman mı olur sadece?
Güzel soru. Üzerine düşünmeye değer gerçekten. Kısa vadeli sonuçlar mı, uzun vadeli yapılanma mı? Bu dengeyi bulmak zorundalar.
Şimdilik bizden bu kadar. Bu derinlemesine analiz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.